Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve selleme ve baraka ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Çok aziz ve değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Mevla bu günümüzü bereketli ve meymun eylesin, sa'yımızı da zayi etmesin. İnna Allaha la yudi'u ecra'l muhsinin. Allah Teala muhsinlerin yapmış olduğu ibadetleri zayi etmeyecektir. Yani bizler bu sohbetlere, bu tarihte, bu vakitte katılıyorsak, niyetimiz eğer güzelse Mevla bizim yapmış olduğumuz amelleri zayi etmeyeceğini kesinlikle unutmayalım. Bizler hangi ibadeti, hangi işi, hangi fiili, hangi eylemi yapacak olursak olalım, eğer niyetimizde Allah rızası varsa Allah Teala yapmış olduğumuz amelleri unutmaz. Allah Teala yapmış olduğumuz amelleri görür. وَقُلْ اِعْمَلُوا فَسَيَرَ اللّٰهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ buyuruyor ayet-i kerimede. Ne yaparsak yapalım, nerede olursak olalım Allah Teala bizleri görüyor ve Allah Teala bizlerin üzerine şahittir aziz kardeşlerim. Bugün Mevlam izin verirse sizlere bir Müslümanda bulunması hoş olmayan, bulunmaması gereken bir huyu, bir ahlakı anlatmaya gayret edeceğim. Tabii bazı ahlaklar vardır, huylar vardır, onlarla süslenmemiz gerekiyor. O huylarla takılmamız gerekiyor. Bazıları vardır, onları bırakmak gerekiyor. Ne gibi? Hırs. Hırs helaket sebebidir değerli kardeşlerim. İnsanda hırs olduğunda ne yaptığını farkında değil. Biri anlatıyor ve şöyle diyor. Ben zannederdim ki eskiden iflas edenlerin çoğu faize bulaştığından, efendime kumara bulaştığından iflas ediyor zannederdim. Halbuki iflas edenlerin çoğunluğu diyor hırstan dolayı. Adam büyüyor, daha fazla büyümek istiyor. Adam zengin oluyor, zengin olduktan sonra biraz daha zengin olayım diyor. Ya bu zenginliğin sonu yoktur aziz kardeşlerim. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis şerifinde Adem oğlunun bir vadi dolusu altını olsa bir vadi dolusu altın daha ister. Adem oğlunun gözünü ancak toprak doyurur. Başka bir şey doyurmaz.
Bir insan hırslı olduğunda hep ne yapıyor? Daha fazla ileriye gitmek istiyor. Bir akademik olarak meseleyi ele alacak olursak ne diyor? Ben diyor mezun olayım yeter. Mezun olduktan sonra şöyle diyor, yüksek, yüksek lisans yapayım, doçent olayım, doktor olayım, efendim profesör olayım. İnsan yetinmiyor. Diğer taraftan adam diyor ki ben muhtar olayım, başka bir şey istemiyor. Sonra kaymakam olayım, vali olayım. İnsan hep yükseği istiyor. Hırs insanın gözünü bürüdüğünde ne yaptığını farkında olmuyor. Ayet-i kerimede Mevla ne buyuruyor? Bakın beraber okuyalım. Elhâkumut tekâthur hattâ zurtumul mekâbir. Çokluk sizi helak etti. Ne kadar çoklukla övünme. İşte benim şuyum var, benim buyum var. Cahiliye devrinde de kişi çocuklarıyla, ailesiyle övünürmüş. Dermiş benim ailem seninkinden daha fazla. O kadar fazla aşırı gidiyorlar ki değerli kardeşlerim, aziz kardeşlerim, ölüleri bile saymaya başlıyorlar. Övünmek bir Müslümana yakışmaz. Bir Müslüman tevazu sahibi olacak. Övünmek Müslümanların değil de Müslüman olmayanların hasletidir. Müslüman övünmez, mütevazı olur. Allah Teala'nın verdiğine razı olur. Ayet-i kerimede kella sevfe te'alemûne thumme kella sevfe te'alemûn buyuruyor. Sizler bileceksiniz. Ne zaman öldükten sonra hakikatin ne olduğunu bileceksiniz. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ, yani cehennemi, ateşi görünce anlayacaksınız. Ayet-i kerimelerin sonunda ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, sonra bizlere verilmiş olan bütün nimetlerin hepsinden hesaba çekileceğiz. Allah Teala sana sağlık nimeti vermiş, afiyet nimeti vermiş. Sen bunu kullanıyor musun ey Müslüman? Sana verilen bu nimeti kullanıyor musun? İyi elhamdülillah biraz kullanıyoruz. Hiç yoktan ben şahit olabilirim. Nasıl şahit olayım? Sohbete geliyorsunuz. Bu sağlık, bu nimetle de sohbete gelmeyecek olursanız vay sizin halinize aziz kardeşlerim. Allah Teala vermiş olduğu nimeti kulunun üzerinde görmekten hoşnut olur. Sadece bu elbise ile, sadece bu araba ile değildir. Bunu kapsamlı olarak ele almamız lazım. Sana nimet vermişse sen Mevla'nın huzuruna çıkacaksın. Sana nimet vermişse Allah Teala'ya yalvarıp yakaracaksın. Ya Rabbi ben senin kulunum. Ya Rabbi sen beni kendi halime göz açıp kapayıncaya kadar bırakma diye Allah Teala'ya dua edeceğiz.
Ya Hayyu ya Kayyum bi rahmetike estağîth fe aslih li şe'ni kulleh ve la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Göz açıp kapayıncaya kadar Ya Rabbi beni kendi nefsime bırakma diye dua edeceğiz. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu duadır. Yani kişi hırslı olunca ne yapıyor? Bakın hırs o kadar kötü bir şey ki aziz kardeşlerim. Adam biraz daha dünyalık elde etmek istiyor. Adam ailesini unutuyor. Adam eşini, çocuklarını, anasını, babasını unutuyor. Hırs insanı felakete sürüklüyor ama adam farkında değildir aziz kardeşlerim. Adam çocuklarıyla ilgilenmeyip dünyalığa dalıyor. Aradan 10-15 sene geçiyor ve adam şöyle diyor: ah çocuğumu kaybettim diyor. Neden çocuğum bu yollara gitti? Bak senin çocuğun kötü yollara gidiyorsa sorumlusu sensin, başkası değil. Sen çocuklarınla ilgilenmedin, dünyaya daha fazla daldın, ahireti unuttun. Sanki ahiret yokmuş gibi muamele yaptın. Allah Teala ya yalvarıp yakarınca Allah Teala sana yardım eder mi? Tearraf ilallahi firrahai ya'rifke fişşidde. Sen eğer darlık esnasında, genişlik esnasında, bolluktayken, rahat içerisindeyken Allah'ı tanırsan, sıkıntıya düştüğünde Ya Rabbi sen bana yardım eyle de Allah Teala sana yardım eder. Hırs değerli kardeşlerim çok kötü bir şeydir. Ve unutmayalım ki İnna Allaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Razzak olan, rızık veren, herkesin rızkını veren Allah'tır. Bizler yani tembellik yapmayalım. Kenara geçip Allah Teala benim rızkımı gönderiyor deyip çalışmamazlık yaparsak bu da bir Müslümana yakışmaz. Yani görevimizi yapalım, gerisini Allah'a bırakalım. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yeryüzündeki bütün canlının hepsinin rızkı Allah'a ait. Allah Teala bizlere rızkımızı verecektir. Buna tam inanmamız gerekiyor aziz kardeşlerim. Hırs insanı felakete sürüklüyor. Bakın Yahudiler 1940'lı yıllara kadar hiçbir şeye sahip değillerdi. Hep hırs ettiler, hiçbir devleti elde edemediler. Şu anda yine onların aslında bir devleti yok. Ne yapıyorlar peki? Filistin'i istila ettiler. Filistin'i. Yahudiler baktığımızda dünyadaki zenginlerin, yani en zengin insanlar Yahudilerdir. Peki cömertler midir? Hayır aziz kardeşlerim. Ellerindeki parayı harcayamıyorlar. Türk adamın biri Yahudinin yanında çalışıyormuş. Yahudi Türkiye demiş ki, yeni kiraz çıkmış, satılıyor tabi dışarıdan. Yahudi parayı çıkarıp alamamış.
Yanındaki çalışan Türk işçiye demiş ki, şimdi git benim kasamdan kiraz alacak parayı al. Çarşıya var, kiraz satın al. Bana getir demiş. Sonra sana sorduğumda bu kirazın parasını nereden aldın dediğimde benden aldığını söyleme demiş. Bakın aziz kardeşlerim, Yahudi'de para var ama parayı kullanacak güç yok. Adam cimri, sanki elini cebine götürdüğünde cebinde yılan var. Mevla muhafaza eylesin. Hırs bunların gözlerini kaplamış. Görmüyorlar bunlar hakikati. Halbuki bize ne yapmamız lazım? Yediğimiz şeylerden yedirmemiz lazım. Giydiğimiz şeylerden giydirmemiz lazım. İçtiğimiz şeylerden içirmemiz lazım aziz kardeşlerim. Hani hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir insan şunu yaptığında insanlar, diğer insanlar onu sever. Nedir bunlar? Selam verme, tanıdığına ve tanımadığına yemek yedirme. Yani birini gördün, yemek yedireceksin. Ben büyük insanlarla çok beraber oldum ve onlardaki gördüğüm en güzel özelliklerden biri yemek yedirmedir. Ya bir yanına geldiğinde yemek yedireceksin. Sufyan-ı Sevri Hazretleri ne diyor? Biri evine misafirler geldiğinde yemeğin hazırsa ona sorma. Yemek yedireyim mi? İkram edeyim mi? Ya adam utanır belki. Yemeğin varsa önüne koy, ister yesin, ister yemesin. Ya ikram etmek ayrı bir şeydir aziz kardeşlerim. Peki neden yemek yedirmek bu kadar önemlidir aziz kardeşlerim? Çünkü o kişi o yemekle ne kadar ibadet yapacak olursa hepsinin sevabı sana geliyor ve o kişiden hiçbir sevap eksilmiyor. Bunu unutmayalım aziz kardeşlerim. Şimdi çoğaltma tutkusu gerçekten de hoş bir şey değildir. Ve üç yönde çoğaltma vardır. Birincisi siyasi boyutu var, mali boyutu ve dini boyutu. İnşallah sizlere örnek getireceğim. Bakın, yani az mal kazanıp şükredebilirse çok mal kazanıp şükretmemekten daha iyidir. Buna dair size bir örnek getireyim izin verirseniz. Sahabeden Sa'lebe var. Duymuştursunuz. Bu Sa'lebe camiden hiç çıkmazmış. Camide ibadet edermiş. Bir gün Peygamber Efendimizin yanına gelip Ya Resulallah dua et de zengin olayım diyor. Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Senin diyor Fakir olup, yani sana yetecek miktarda mala sahip olup ona şükretmen senin için daha hayırlıdır. Çok mal kazansan, sonra o mala da şükretmeyecek olursan senin için vebal olur diyor. Bu gidiyor Sa'lebe. Belirli bir müddet sonra Peygamber Efendimiz'e gelip Ya Resulallah dua et de zengin olayım diyor. Peygamber Efendimiz bak diyor, az mala şükret, çok mala şükredememekten daha iyidir. Bu yine gidiyor. Üçüncü defa Ya Resulallah dua et de zengin olayım diyor. Artık Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ellerini kaldırıp Ya Rabbi diyor, bu Sa'lebe'yi zengin yap diyor. Bakın Sa'lebe malın hayırlısını istemiyor. Zengin olmayı istiyor sadece. Peygamber Efendimizin duası kabul oluyor ve Sa'lebe eskiden 5 vakit namazı Mescid-i Nebevi'de kılarken artık 4 vakite düşüyor. Çünkü çölde hayvanlarıyla beraber, sürüsüyle beraber olduğundan namaza gelmeye fırsat bulamıyor. 4 vakitten 3 vakite düşüyor. Sonra 2 vakite düşüyor. Sonra bir vakte kalıyor değerli kardeşler. Peki bir vakitte yetiniyor mu? Hayır aziz kardeşlerim, artık cumadan cumaya geliyor. Daha sonraları artık Sa'lebe'yi cuma namazlarında bile göremiyoruz. Zekat ayeti kerimesi inince zenginlerden alınıp fakirlere ödenmesi gereken bir maldır. Malın 40'ta biri. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz sahabeden belirli kişileri zengin olanlardan mal toplaması için gönderiyor. Sa'lebe'nin yanına da gönderiyor. Sa'lebe şu cevabı veriyor. Ben diyorum bu malları çölde, sıcakta, gece gündüz demeden çalıştım, çabaladım. Bu malları ben kazandım diyor. Bir kuruş bile ödemiyor aziz kardeşlerim. Zekat toplayan sahabeler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip ya Resulallah, Sa'lebe'ye uğradık ama Sa'lebe zekatını vermiyor ve mazeretler sunuyor. Peygamber Efendimiz Sa'lebe kendine yazık etti diyor. Sa'lebe kendine yazık etti buyuruyor.
Tabii Peygamber Efendimiz vefat ediyor ve bu zekatını ödemiyor. Neden Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama zekatını ödemiyor? Veyahut da ödemek istiyor. Peygamber Efendimiz onun zekatını kabul etmiyor aziz kardeşlerim. Artık pişman oluyor. Şu ayeti kerimenin indiğine dair Salebe'nin akrabası gelip diyor ki, bak Salebe, şöyle bir ayet indi, senin haberin olsun. Sen zekatı ödemedin ya, senin hakkında Allah Teala ayeti kerime indirdi. Hangi ayet? Münafıklardan bazıları da mal mülk verip zengin ettiği takdirde Allah'a daha çok itaat edip fakirlere daha çok yardım edeceklerine söz verdiler. Ama Allah Teala onlara verince unuttular. Salebe'nin akrabası Salebe'ye gidip diyor ki bak bu ayetler senin hakkında indi. Öyle mi ya diyor. Peygamber Efendimiz'e varıp ya Resulallah al şu malımın zekatını. Peygamber Efendimiz kabul etmiyor. Artık münafıklardan mal kabul edilir mi? Peygamber Efendimiz vefat ediyor. Hazreti Ebu Bekir zamanında Salebe malının zekatını getiriyor ve Salebe'yi Hazreti Ebu Bekir kabul etmiyor. Hazreti Ömer zamanında Salebe yine getiriyor, yine kabul etmiyorlar. Ve şöyle diyorlar, Resulullah'ın kabul etmediğini biz asla kabul etmeyiz. Bunun üzerine Hazreti Osman zamanında Salebe artık tek başına vefat ediyor. Salebe kendine yazık etmiş oluyor. Peki bakın aziz kardeşlerim, bir insan zengin olduğunda yanındakileri görmeyecek olursa, zengin olup da malının şükrünü eda edemeyecek olursa, zengin olup da malının zekatını vermeyecek olursa, o mal ona vebal olur aziz kardeşlerim. Bunu kesinlikle asla unutmayalım. Hırsa girip de önümüzdeki hakikati unutmayalım. Adam daha zengin olmak için namazını kılmıyor. Adama diyorsun ki kardeşim namazını kılsana. Ya kardeşim ne yapayım diyor, rızık elde etmem lazım, çalışmam lazım diyor. Unutuyor ki bütün canlıların rızkını veren Allah Azze ve Celle o kulunu mu unutacak? Yeryüzünde ölenlere baktığımızda bir yerde okumuştum. Açlıktan mı ölen daha fazladır yoksa şişmanlıktan mı? Şişmanlıktan ölenler açlıktan ölenlerden daha fazla.
Her zengin fakiri kollayacak olsaydı, Allah'ın emirlerini yerine getirecek olsaydı, hiçbir fakir açlıktan ölmezdi aziz kardeşlerim. İşte bu çokluk insanları ne yaptı? Helak etti, kötü yola sürükledi. Mevla cümlemizi muhafaza eylesin. Tabi siyasette hırs nasıl olur? Yani insanları yönetme. Amerika gibi herkesi yönetmek istiyor. Tabi peki yönettiğini düşündüğümüzde ne yapacak? Köle olarak kullanıyor. Halbuki Müslümanlar yönetmek istediğinde nasıl yönetirlerdi? Yediğinden diyor yedireceksin. Bir köle olduğunu düşünsek bile, bırakın köle olduğunu düşünsek bile bir Müslüman ne yapacak? Kölesine ne yiyorsa aynısını yedirtecek. Müslümanlar güç sahibi olduğunda kölelerini azat etmeyi Allah Teala ne yapıyor? Teşvik ediyor. Halbuki Amerika gibi, Roma gibi güçler ne yaptılar? Güç kendi ellerine geçince onu kötüye kullandılar. Mevla cümlemizi muhafaza eylesin. Peki bize nasıl anlayacağız onu söyleyeyim. Yani acaba bir adam hırslı mı hırslı değil mi? Adamın hırslı olup olmadığını camide namaz kılarken, Kur'an-ı Kerim okurken veyahut da sohbete gelmiş sohbeti dinlerken mi anlayacağız? Yoksa bir adamın kanaat sahibi olup olmadığını nereden anlarız? Bakın aziz kardeşlerim, bir adamla yolculuk yapmışsan o adamın nasıl olduğunu anlarsın. Adam yolculuk esnasında kalitesini ortaya çıkarıyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: "Es-seferu kıt'atun minel azab." Yolculuk diyor azaptan bir parçadır. Adam yolculuğa çıktığında hemen arkadaşını unutuveriyor. Adam sıkıntılara tahammül etmiyor. Halbuki bir Müslüman yolculukta da aynıdır, yolculuğun dışında da aynıdır. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın huzurunda adamın biri gelip diyor ki: ey müminlerin emiri, filanca adam diyor çok kalitelidir, çok güvenilirdir diyor. Hazreti Ömer bu methiyeyi duyunca sen diyor onunla yolculuk yaptın mı? Sen onunla ticaret yaptın mı? Sen onunla komşuluk yaptın mı buyuruyor. Bir adam üç şeyle ortaya çıkar. Komşulukla bir, ikincisi yolculukla, üçüncüsü ticaretle. Yolculuk anlattık ve komşuluk. Komşu komşusuna zarar veremez. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunlarından birinin evine lağım suyu geliyor, affedersiniz ama lağım suyu geldiğinde Yahudi de Peygamber Efendimizin torununu ziyarete geliyor. Ev biraz kokuyormuş. Lağım kokusu var. Affedersiniz ama tuvalet kokusu var.
Yahudi dayanamayıp şöyle diyor. Ya bu koku nereden geliyor? Hele bakalım diyor. Gidiyorlar ve bakıyorlar ki koku Yahudi'den geliyormuş. Peygamber Efendimizin torununun evine. Yahudi şöyle diyor. Neden bana söylemedin diyor. Ben neden seni rahatsız ediyorum? Senin gibi kimseyi incitmek istemeyen kişiyi neden rahatsız ediyorum? O da şöyle diyor. Ceddim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşudan gelen ezaya tahammüle bizi tavsiye etti. Bir eza geliyorsa ona tahammül etmem gerekir diyor. Yahudi oracıkta kelime-i şehadeti getiriyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu kelime-i şehadetini getiriyor. İşte komşuluk budur aziz kardeşlerim. Şu anda ise adam evinde biraz rahat etmek için nefsine uyarak ne yapıyor? Müziğin sesini biraz daha fazla açıyor. Komşular rahatsız olup olmamış önemli değil diyor. Ya nasıl olur da biz bir komşumuzu rahatsız ederiz? Ya çorba mı pişirdin? Gönder komşuna. Yemek pişirdin değil mi? Yemeğin kokusu komşuna sinmişse en güzeli komşunu da gözetmendir. Aradaki sevgi ve muhabbeti görmüş olursun. Sana zaten bir şey olduğunda komşun seni müdafaa edecektir. Onun için komşu çok önemlidir. Üçüncüsü ise ticarette. Adam ticaret yapınca adamın hali belli oluyor. Bu sefer ne yapıyor? Faize kendi kendine çıkış yolu bulmaya çalışıyor. İmam Malik Hazretlerinden gelen bir meseleyi ele alalım. Soruyorlar hocanın birine. Hocam diyorlar bankada, faizli bankada çalışmak caiz midir, caiz değil midir? Ben diyor faizli bankada güvenlik görevlisiyim. Bu caiz midir, caiz değil midir? Hoca efendi fetvayı şu şekilde veriyor. İmam Malik Hazretlerine, Medine-i Münevvere'deki en büyük alimlerden birine, zamanında adamın biri gelip şöyle diyor. Ben diyor içkiden daha büyük bir günahı bilmiyorum. Eğer diyor içkiden, adam kendi kendine fazla konuşmuş işte bakın. Eğer içkiden diyor daha büyük bir günah varsa hanımın boş olsun diyor o adam. Allah muhafaza eylesin. Ne kadar tehlikeli bir söz. Bu sözü kimse ağzına almasın. Ben ama size bir meseleyi anlatmak istiyorum. Bunun üzerine İmam Malik Hazretleri adama diyor ki, kardeşim git belirli bir zaman sonra yanıma gel.
İmam Malik Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar gözden geçiriyor. Ve bildiği hadis-i şerifleri de baştan sona kadar okuyor ve o adama şöyle diyor. İçki içmekten de daha büyük günah vardır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle buyuruyor. Bir kişi faiz yiyorsa, faiz ile iştigal ediyorsa, faizli muamele yapıyorsa Allah ve Resulüne savaş açmıştır. Böyle bir ayet hiçbir yerde yok diyor. Şimdi aziz kardeşlerim, faiz bu kadar tehlikelidir. Adam ticarette uğraşmaya başlayınca adamın rotası kayıyor. Adam hırslı, biraz daha fazla kazanayım diyor, faize gidiyor aziz kardeşlerim. Mevla nerede olursak olalım faizden cümlemizi muhafaza eylesin. Mevla faize bulaşmaktan tüm hazırun kardeşlerimizi muhafaza eylesin inşallah. Mevla bize rızık hemmi vermesin. Yani rızık Allah Teala gönderecek inşallah. O şekilde kanaat etmeyi, o şekilde inanmayı cümlemize nasip eylesin. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın tespitini sizler de gördüğünüz gibi adamla yolculuk, komşuluk ve ticaret yaptın mı diyor. Ticarette adam karşıdakini aldatmak için acaba malın kötü kısmını bir yerde mi saklıyor? <clears throat> Çok önemlidir aziz kardeşlerim. Nerede olursak olalım kimseyi aldatmayalım. Allah Teala Zülcelal Hazretleri bizlerin yapmış olduğu şeyleri kendi rızasına uygun yapmayı nasip eylesin. Tabi sohbetimiz aslında daha fazla efendime söyleyeyim. Görmüş olduğumuz üzere hırs insanı kötülüğe sürüklüyor. Hırs adamı, yani bir yerde bir kıssa anlatıyor, onu da söyleyeyim izin verirseniz. Bir tanesi bir yere misafirliğe gidiyor. Giderken diyor ki ya ben üşüyorum şimdi. En güzel içeriye gireyim. Eğer kenarda köşede bir yer bulursam orada kalırım, rahat ederim. Diğeri de diyor ki ben oraya gittim de beni en güzel yere çıkaracaklar. Hele gir. Kalacak bir yer bul, öp başına koy. Yok diyor. Şimdi iki adam içeriye giriyor. Bir adam içeriye girdiğinde ya kenar bir yer olsun, soğuktan kurtulayım benim için yeter diyor ya. Çok içeriye vardığında ona güzel ikram ediyorlar. O diyor ki ya teşekkürler, ne zahmet ettiniz, Allah razı olsun, yani size imreniyorum falan diyor. Bir yandan teşekkür ediyor. Bu sefer oranın sahibi ne yapıyor? Diyor ki kardeşim ya sen bu kadar teşekkür ettiysen biraz daha gel. Güzel yerlere müstahaksın. Diğer adam ise tam tersi hırslı, gözünü Gözü hakikati görmez olmuş, yüksekleri istiyor yani. Hoşuna gitmiyor. Sen diyor nasıl yüksekleri istersin? Bir yer ikram ettiğinde razı olmuyor. Bu sefer karşıdaki kişi de ne yapıyor? Ona iyi davranmıyor. Bakın evimize dilenci geldiğini düşünelim. Eğer dilenci çok hırslı olursa ona bir şey vermek istemiyor diyelim. Ama yani hafif bir şey istediğinde ona vermek ister misin? Ya istersen verirsin. Adam teşekkür eder gider. Yani aza kanaat etmek güzeldir aziz kardeşlerim. Mevla hazırun cemaatin ne gibi hayır istekleri varsa versin. Mevla dünya hırsından cümlemizi muhafaza eylesin. Vakitlerimizi, saniyelerimizi alıp vermiş olduğumuz nefeslerin hepsini kendi rızasına uygun olarak geçirmeyi cümlemize Mevla nasip eylesin inşallah. Mevla ne gibi hayır istekleriniz varsa dünya ahiret versin. Ne kadar borcunuz varsa, ne kadar alacağınız varsa Mevla en yakın bir zamanda onu ödemeyi ve alacaklarınızla almayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Mevla hastalarımıza şifalar eylesin. Mevla borçlu ve alacaklara da edalar ihsan eylesin.